Yani Nusaybin halkı çok eziyet çekildi yani o durumda o zamanlarda.
Yıkılma oldu bilmiyorum. Yani biz perişan olduk yani göç ettik yani. Mardin Şehircilik'ten müdürler geldi tespit için, komisyonlar geldiler. Bizi mağdur etmediler. Kimi toprağını aldı, kimi bahçe, bağ bahçesini. Mesela kimi Midyat'ta oturursak adresini gösterdi, kirasını da veriyordu. Mardin'de de öyle.
Hala köyde misiniz yoksa?
Biz köyde kalıyoruz, bizim oğlanlara, gelinlere vermişiz.
Çocuk parkları yaptılar, orada var.
Evet.
Evler sağlam. İşte burası şahane. Halk faydalanıyor.
Her şey içinde var. İnternet konusunda, doğal gazlar, tam memnunuz.
Sopalar, odun var ya, odun sopalar. Onları yakıyorlardı. Burada klima var.
Daha önce biz bu parka taşı da görmedik. Bu millet hep perişan oldular. Niye karşı çıkacaklar? Biz görmedik işte böyle. Çocuklar görsün.
Depreme karşı bina çok güzel, sağlam. Bazı arkadaşlar almışlar, iş yerini açmışlar. O dükkan bakımından gelişme var yani çalışma şey olarak.
Torunlarımı köye getiriyorum, park yok. Park varken burada mutlular.
Parkı görüyorlar, köye gitmek istemiyorlar. Öyle alışmışlar. Evimizi seviyoruz. Nusaybin'i de seviyoruz. Sevmesek gelmezdik. <laughs>
Kötü günler geçti, şimdi güzel günler geldik. İşte memnunuz.